Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle vs atıyoruz. Cool diyor. FF Cool. 1v1 ya az önceki ekran kaydı çok güzeldi. Böyle 4 HS'ler falan filan çok güzel HS'lerimiz vardı. Maalesef telefon ekran donum falan filan sorundan dolayı gitti. O dedi abi böyle normal lobide geziyorduk biz arkadaşlar, TDM medium 3v3 attık filan. Dedi böyle işte abi ben seni YouTube'dan filan görüyorum falan filan bir şeyler dedi. Ben de tamam gel vs atalım mı dedim. Atalım dedi. Az önce çok güzel VS'ler vardı da işte. Küçük bir ayar yaptım. Sağ ateş etme tuşunu biraz sola çektim.
The blue team has scored for the first time.
Pardon, yanlışlıkla sağdaki kişiye sıktım mı? Abi çocuğa hasarlarım yemiyor fark ettiyseniz. Arkadaşlar Türk Telekom'un hatlarına ateş etme tuşunda bir şey yapmam lazım. İzle şimdi, bir anda çıkacağım. Abi yesene. Bilerek dürbünü açmadım yer böyle direkt tıkır tıkır ese yer diye de olmadı. Fark ettiysen HS'yi bile saymıyor MS. Şu hareketi yapmak istiyorum. Şunun konteynerin üstünden. Heh, şu. Ya atlaması var ya, kafasına koymuştum. Abi şu internet sorunu düzelse, bir de cihaz zaten arkadaşlar 7. sınıf sonunda. Abi fark ettiniz mi? Ben eskiden orada dikiz açtım hani yese yemişti aksine şu. İzle şimdi bak, piki izle. Açıyorsun. Tık sıkıyorsun, bitti gitti. Onu bak görüyor musun? Çocuk yok ediyor böyle yapınca. Ama çocuk baksana canı 2 kaldı çocuğun.
Olur hocam yani. Bir zahmet olur yani. Bir anda bir dike saçlı çıktı zaten öldük.
Reloading! Target down!
Hocam öyle kaçış yok bizde.
Reloading! Cover me!
Çıktığın gibi izle.
Reloading!
Abi! Lan oğlum ben niye orada alamıyorum? Düzlükte benim almam lazım.
Cover me! Reloading!
Lan ye! Şu oynayışım sinirim bozmaya başladı.
Cover me! Reloading!
Oğlum! Yeter artık ya. Hı. Basmıyor. Çık, neredesin?
Enemy down!
Yeter artık. Böyle çok sayı verdik.
Reloading! No mercy! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Dead! Cover me! Reloading!
Oradan geliyor. Abi. Nasıl alamıyorum ya?
Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Kill!
Baksana abi. Bırakmamla vurmam falan yani bir MS farkı küçük bir var sanki.
Reloading! Cover me!
Ne? Lan oğlum. Çocuk ben de ekranda gözükmedi diye bırakıyorum.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
Şu saçmalıktan kurtulmam lazım.
Reloading!
Bak.
Cover me! Reloading!
Oğlum çık base'den ya.
Target down! Cover me! Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team!
Mermi bitti. Koş koş koş. Ah M200 tamam.
Cover me! Reloading! Cover me!
Ya one tap deneyecektim.
Reloading! Cover me!
Abi sesini duydum çocuğun. Şunu ya bazen joystick yapamam.
Reloading!
Ya nasıl? Çocuk önümde dümdüz duruyor la.
Cover me! Reloading! Cover me!
Güzel ise hocam. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Ben konteyner üstünde zannettim. Böyle kafada bir küçük gözüktü dedim lan bu ne yapıyor? Diğer maçta daha çok fark atmışım da. Lan. Abi abi. Ya oğlum çok kötü zamanlama ya. Çıkmıyor ki. Çıksa kafasına indireceğim.
Abi bileğim parmaklarım ağrıyor. Bir sen ha kıtlattım, yeter. Yeter artık, joystick nereye kadar? Oğlum basmıyor. Takılı kaldı.
The red team doesn't have a lot of time. Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! The blue team is in the lead.
Baksana abi. O kadar eminim ki adamın öldüğünden.
Cover me!
Oha ya. Beyler benim kendim dediğimde geliştirmem lazım. Eskiden daha iyiydim. Direkt 3 S'ye pat çıkıp vuruyordum, çıkıyordum. Şimdi vuramıyorum bile ya. Çok kötü halim bu, biliyor musun? Yoksa daha iyi oynuyordum. Evet, şu an kayıt açık. Ellerine sağlık kanka. Çok kötü oynadım bu sefer ya. Hiç doğru düzgün.
Evet kanka.
Bu sefer eskisi diğeri kadar iyi oynayamadım da abi ben kendim bir eğitim arasına arenaya gireyim. Neyse kanka.
Oğlum ama yine de iyi vuruşların çıktı he.
Neyse eline sağlık kanka. Face to face'te kendimi geliştirmem lazım.
Senin de.
Böyle değildim ben. Neyse kanka. Görüşürüz, kendine iyi bak. Videoyu atıyorum, bir sakıncası olmaz.
Kanka görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.